Aynen abi. Evet.
Yarak olmuş.
Biz bu Nasus'u nasıl keseceğiz ya?
Evet, Türkiye Master Bilgisinden.
W'su zaten yeterince saçma.
Video başlattın mı?
Kesersin abi. Video baş... Neyse.
Abi yapsana bir girişini.
Yap yap abi, başlangıç giriş yap.
Yok abi yok. Video <laughs> başlangıçları hazır ya.
Mehmet abi.
Efendim.
Şu an nasıl?
Belki.
E, ışık yok mu yine ekran? Görünüyor mu?
Yok abi de şu ekranın gamasını falan biraz arttırsan belki.
Oğlum <laughs> Hamdi gözükmüyor ki amına koyayım. A B B de
Lan!
Benim şu an şey nasıl?
gözükmüyor.
Abi be hiç gözükmüyor. Görüntü kayıyor.
Ahmet görünüyor muyum?
Yok.
Ben vatanınızı.
Değil sala adam kaydediyor biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar video.
Odumun malı seni.
Yani
Al abi söylemese anlamayacaktım ama yemin adam.
Odumun sala. Sala orospu çocuğu.
Abi be koltuk orijin mi abi be?
Ya kes vallahi dıkını sikerim ha.
Ha?
Ege'nin gözlükler yamuk ama.
Yo gayet normal.
şu, şunu atın ya. Ne <laughs> lan orası çocuğu.
Niye yatıyorum? Ha küfür ettim. Olay doğru. Evet ettim.
Böyle anneleriniz varsa gidin öldürün.
Evet ettim ama bir sor.
Oha.
Tavsiye.
Niye?
Yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırım tavsiyesi gidin beleş protein amına.
Lan?
Beş protein.
Niye küfür ettim?
Ya siktir git ananla konuşsana burada konuş.
Harbi, <laughs>
Oo, anancılık yapmazsak.
harbi çok anancılık yapıyorsunuz.
Yani burada adam video çekiyor.
Abi anneni çok seviyorum ha.
Şerefsiz.
Ama
Bir tipim açık.
Aa aa.
ne, nereye atıyorsun amına koyayım?
Görünüyor muyum?
Hamdi öldün öldün yarram.
Orası şey.
Ölmemişim <laughs> orada Hamdi.
Ya oğlum harbi base'e gitmiştim senin ben atanı s-
Kerim abi gel.
Helal olsun size.
Kerim abi amına.
Olsun abi ya.
Ege abi görünüyor muyum?
Biz de burada değiliz.
Evet abi görünüyorsun. Gerçi benim gözlük biraz görüş açımı kapatıyor. Korsan gibi hissediyorum kendimi ama.
Abi o zaman niye karanlık diyorsun <laughs> amına koyayım?
<laughs> Mal amına.
Az önceki açımı bozdurdum.
Abi çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Beyler çabuk dostum farmına bakın.
Bir-
Olamaz.
Bazı teknik hatalar. Varoluşsal problem.
Ne anlatıyorsun dayı?
Neyse adamın daha sekiz farmı var.
<clears throat> Sussana kanka.
Adamların toplam on altı farmı var.
Abi sus. Küfür etmek istemiyorum videoda diye.
Kanka sus biraz.
Videodan sonra o ananı sikeceğim dedi.
Abi ölüyorsun ama.
Şu plate'i alsak mı? Tamam.
Kerim abi böyle ara sıra kamera hareket.
Bahadır abi gibi mi?
Burnunu karıştır demiyorum ama. Ömer böyle bak. Şöyle bak şöyle.
Görmüyorum.
Gel kanka.
Hadi Hamdi abi. Adam ölmüyor ki.
Çıkmaz ya da. İşte ulti.
Two hours later.
Aa flash'a bastım. Ananı baş.
Lazy oğlum artık ya.
Mitteki.
Kerim abi senin ben ızdırabını s**.
Abi.
O.
Ananın ama ama. Çar nereye kadar şey oldu anasını satayım.
<laughs> Kanka karşı base'e girseydin amına koyayım.
Oğlum şuraya kadar geldi çar ama ne öyle? Lan dur oğlum maç win win.
Yok. Hay amına koyayım.
Buradan.
Ön.
Kerem Malphite de oraya doğru geliyor.
Tamam çocuğum.
Ben gidiyorum ya.
Oğlum bu kim lan?
Ne yapıyor bu?
Keseceğiz kardeş sakin.
Lazy kes.
Abi sikim plazin dur. Şu an
Abi öldün ya.
canı bitmiş.
Evet, ufak bir hasar testing.
Abi canını
Allah'ım son anda ya.
ere lan sana.
Roam tapa geliyor ha.
Yapamıyorum.
Mid'e geliyorum.
Abi şimdi hiçbir şey yapamaz.
Roam. Mid, mid, mid roam, roamlıyorum mid'i.
Ah.
Geldim.
Ateş atıyor. Ege abi kaç vallahi var ya. Atam ata vatanlık dinmez. Bütün kutsalını yerle yeksan eder.
Tamam bu maç bende arkadaşlar sakin.
Ay Ege abi kesiyorsun lan yavaş.
Yok.
Da flash'ı yok ha.
Onuru s***
<laughs> O neydi lan?
kafama kaya düştü.
Abi hiçbir Q tutmadı ya orada.
Yarrağdaydık ya.
Abi peşinden at kovalıyor. Çok yaşatmaz o W seni.
Öldüm. Abi sen kendini kral mı zannediyorsun?
Aha.
Evet. Problem var kanka.
İlkokul bahçesinin kralı benim baba.
Yorum yapmıyorum.
Bitti.
Bu video video olacak, sıkılmak istemiyorum.
Kerim abi sen nerenin kralısın? Çocuk parkı mı?
Aha.
A B'de küves katının kralı. Küvezdeki bebekleri neyse.
Çok iyi.
Shit post içe sayıyor. <laughs> Can çekerek. Samet abi dikkat et ha.
Oraya lan al herhalde.
Ay öldü öldü.
Tek Q yap. <laughs>
Aldık bu arada aldık.
Baron mu aldık Kerem'e?
Oğlum Malphite mi öteki?
Oğlum biz
E Ege abi kuş kesiyor amına koyayım.
boşluğuma yarıyor.
Beyler kuşlar iyi para veriyor ama ya.
Abi güvercinleri kestin mi?
Güvercinleri kestim.
Atla içeri sen atla. Amını siktimin çocukları sizi.
Oha.
Aha.
Aha bizde kaldı.
De maç bitti yani bir şey değişmedi.
Sıkıntı yok, ben tutarım.
Kanka.
Rahat ol.
Hamdi bitir oyunu kanka.
Vardır Zed'in bir bildiği.
Oğlum sizin oynayışlar ne böyle ama?
Niye bizi flameliyor?
Hayır ben pardon Hamdi dedim bu arada.
Ha, bana dedi yalan konuşma.
Ali ile Hamdi'ye dedim de. Hamdi attı aşağı.
Nereye yattı amına? Bir kral varsa o da benim amına.
Baba Kerem. Evet taptan oyun bitmiş güzel.
Beyler taptan oyun bit.
Bunu su tutacak kimse yok değil mi kendimize?
Ben daha yirmi beş saniyeye doğuyorum ama.
Base'i hızlandırmıyor.
Bu adam var ya osur osura keser bunları. Malphite geliyor tamam.
O alan bayağı bir hasarı var şeye. Oh.
Anım gidemiyorum ki.
iki Q. Çok iyi.
Oğlum biz saldık zaten bunu amına.
A B B var ya kurtarıcı gibi geldi ama.
Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Aha satıyor.
Ah ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
Mal mısınız oğlum?
Oh, ölüyordum amına koyayım.
Güzel güzel.
Abi son anda durdurdu.
Seni görünce
Oğlum savaşmayın orada lan.
ne kurdum amcam bilemezdim.
Malphite.
Malphite ultisi yok ha, haberiniz olsun.
Olduk. Kimse aramıza giremezdi. Sen o halde gördüm.
Hamdi yürü Hamdi şuraya yürü Hamdi ne yapıyorsun?
Bir sigara yaktım.
Ya ben yine Velkoz'a öldüm amına koyayım ya.
Tamam
Nasus bir anda girdi işin
Oğlum canları
aldık ya. Oyna
içine ya.
çok az bu arada.
oyna Hamdi oyna.
Canları çok az topladınız.
Dedim cümle alem çok ölmüşsün yoksa ben mi kördüm?
Fullemişler amına koyayım.
Kız hala yaşıyor evet. Benim sevdiğim var öldü. Ne bulunca aklına ben geleceğim. Elini tutunca aklına ben geleceğim.
Amını sikeyim.
Çalınca aklına ben geleceğim.
<laughs> Şuna bak.
Ananı bacını satayım.
Aklına ben geleceğim.
Ananı arvadını satayım. Öldük galiba.
Aklına ben geleceğim. Aklına ben geleceğim.
Gelen Kerim dilen.
Başkasını bulursan o gün kendimi öldüreceğim.
Beyler oyun bitti galiba.
Hamsi ananı bacını sus artık ya.
Ne diyorsun lan, ne diyorsun? Gavat.
Oç.
Video thumbnail'im de hazır.
Samet abi şunun anasını bir siksene.
Dakika kırk. Dakika kırk video thumbnail.
Lan kanka.
Diyor Kerim abi yirmi izleniyor, sonunu ben izliyorum ama.
Sikerim böyle videoya.
Olsun.
Da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım.